Abi merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Emekli gibi duruyorsun aslında.
Yok, emekli değilim.
Zaten anladım ben, sen çok gençsin ya. Ben sen dedim bu yaşta da emekli yapmazlar ki bu abi.
<laughs> Yok, emekli değilim.
He?
Yok, emekli, yok, emekli değilim.
Değilsin değil mi? Yani bu kadar genç yaşta da emekli olunmaz ki yani.
He. Emekli değilim, yok, yok, emekli değilim.
He? Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun peki?
Çiftçilik yapıyorum.
Çiftçilik yapıyorsun.
Evet.
Ha tamam. Şimdi çiftçilerin derdi problemi var mı abi?
Çiftçilik yapıyorum.
Anlat bize şimdi.
Vallahi çiftçilerin, ya çok şükür, Allah'ın verdiğine şükür, ne olacak?
Hı?
Her şey yeter, şükür, şükür, Allah'a şükür.
Ne ekiyorsunuz?
Pamuk, buğday, mısır, Adıyaman'da.
Nerede, hangi bölgede? Adıyaman'da.
Besni'de.
Devam ediyor musunuz?
Evet, evet.
Devam ediyorsunuz. Nasıl tarım durumları?
Güzel.
Güzel. Bir sıkıntı yok.
Evet, yok.
Teşvik alıyor musunuz?
Alıyor.
Alıyorsunuz.
Benim tarlam yoktu, ben cihanlık yapıyorum. Yani.
Anladım.
İşçilik yapıyorum burada.
Ya çalışansınız yani orada.
Ha, çalışan.
Çalışansınız.
Evet.
Peki çiftçilik yapanlar devam ediyorlar mı çiftçiliklerine?
Ha, yapıyorlar hepsi. Hepsi.
Yapmayanlar, bırakanların da çok olduğunu söylüyorlar.
Ya yalan söylüyorlar, hep de yalan söylüyorlar.
Var mı yapan?
Yok, hepsi yapıyor. Çiftçilik yapıyorlar, hepsi yapıyorlar.
Yapıyor. Bir de şöyle bir şey var. Devlet teşvik veriyor.
Evet.
Fakat bu teşvik parasını çiftçiler alıyor.
Evet.
İşte tarlasına yatırmıyor, üretimine yatırmıyor. Gidiyor kendine araba alıyor. İşte seyahate gidiyor, parayı yiyor diyenler de var.
Tabii tabii, doğrudur. Doğrudur.
Böyle şeyler de var mı?
Oluyor, oluyor, tabii oluyor.
He?
Tabii doğrudur. Doğru.
Peki varsa yani bunu devlet takip etmiyor mu yani? Ben sana şu kadar para verdim, sen şu kadar bir üretim bir şey yapman lazım demiyor mu devlet?
Ya anan kim, baban kim? Kim kime soruyor yani kimse?
Sormuyorlar mı?
Yok, sormuyorlar.
Yani götüren götürüyor mu diyorsun yani?
Evet, tabii tabii, alıyorlar, yiyorlar yani.
Ha, sistem kurulmuş mu diyorsun?
Doğru, kurulmuş.
He? Yani.
Evet.
Peki abi sen yaş kaç?
64.
64, emekli olmayacak mısın?
Vallahi ben bir şeyim yok, sigorta yok.
Sigorta yok, bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Köyde yaşıyorsun.
Evet, köyde yaşıyorum.
Kiran yok.
Yok, kira yok. Yok da deprem, bizim orada deprem oldu, evler falan yıkıldı.
Tarladan bahçeden geçinirsin ya kiran yoksa.
Evet, çok şükür, Allah'ın keremine şükür.
He? Çok şükür elhamdülillah.
Verdiğine şükür. Yerden göğe kadar şükürler olsun.
Allah'ın verisi. He.
Çok şükür.
Yani ama en azından bir herhalde yaşlılık maaşı bağlanır değil mi? Belli bir yaştan sonra bağlıyorlar değil mi?
65'ten
Sigortası olmasa bile, sigortan olmasa bile gidip bir yaşlılık maaşına bağlanabilirsin.
65 yaşında mı? Ha, evet.
Ona bir müracaat etsem.
O 65 yaşında oluyor.
65 neyse işte.
Evet.
65'ten sonraymış galiba. Sen bir müracaat edersin abi.
Evet. Ya şükür, Allah'ın keremine şükür. Daha çalışıp yiyor yani.
Devletimiz güçlüdür abi, versin abi sana da.
Tabii tabii. Çok şükür, çok şükür.
Sen de bir vatandaşımızsın yani.
Verdiğine şükür. Allah'ın yaptım, yaptım, yaptım.
Askerlik yapmadın mı bu ülkeye? Yaptın, git hakkını ara babam.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam. Peki teşekkür ediyorum. Sağ ol abim benim.
Yalnız bu Gazze'ye niye Gazze'ye sahip çıkmıyorlar.
Ha Gazze'yi söyle abi.
Gazze'ye sahip çıkmıyorlar yani.
Kim sahip çıkmıyor abi?
Yani bizim bir şey Cumhurbaşkanımız, şeylerimiz, başkanlarımız, askerlerimiz yani yazıktır, bunlar günahtır.
Hı. Hı.
Bundan sonra ne olacak? Nereye kavuşacak bunlar?
Evet.
Nereye kadar gidecek bu? Ülke elde gidiyor, haberleri yok.
Ya şimdi abi bir şey diyeceğim ama büyük ihtimalle sen de takip etmiyorsun. Lahey'de Güney Afrika Cumhuriyeti İsrail aleyhine soykırım yapıyor diye dava açtı.
Evet.
Bundan haberin var mı?
Var da yani var davana bu da insanlar ölüyor, insanlar ölüyor.
Var mı haberin? Haberin var mı? Abi Lahey'de Güney Afrika Cumhuriyeti İsrail aleyhine dava açtı
Dava.
Evet.
ve videolar yayınladı.
Evet.
Nasıl soykırım yaptığına dair. Bundan haberin var mı?
Var da yani tamam bir kişi orada bir mahkemeye gelecek, şey olacak ama orada binlerce milyonlarca insan ölüyor. O ne olacak yani? Bir kişi oranın o kadar insanların kanını ödeyecek mi yani?
Niye işte Güney Afrika Cumhuriyeti açıyor da o kadar 57 tane İslam ülkesi var da onlar niye bu davayı açmıyorlar acaba?
Ya onlar artık şimdi ne diye?
Hiç aklına böyle bir şey geldi mi?
Ya onlar artık
İşte sahip çıkmıyorlar Gazze'ye dedin de sahip çıkmayan kim?
ya biz halk yani biz diyor önümüzü açsınlar ki biz gidek.
Sen gidersin.
Giderim ben.
Peki şöyle yani oraya gidemiyorsun.
Ne zaman gideceksin?
Tabii gidemiyorum.
Oraya gidemiyorsun. Bak Adıyaman'dan İstanbul'a kadar geldin.
Evet.
Adıyaman'dan bilet alsaydın da İskenderun'a gitseydin de İsrail'e gönderilen gemileri protesto etseydin orada mesela.
Ya protesto bu iş bitmiyor ki.
E tamam da gemi gidiyor abi oradan.
Tamam gidiyor da.
Ya savaşamıyorsun da en azından abi Starbucks'ta kahve içenleri protesto ediyoruz ya.
Ya işte ya protestona bu iş bitmiyor.
Coca-Cola'yı yola döküyoruz ya.
Yani bu protestona şunla bununla bağırma çağırma olmuyor.
Hı?
Yani onlara dur diyeceksin. Dur kardeşim dur.
E tamam git işte gemilerin önüne dur. Göndermeyin bu gemileri de.
İşte bizim millet ben de olmuyor, tek başıma olmuyor. Milletle gideceğiz. Halkla şeyine gideceğiz, devletle gideceğiz. Bana silah versin ki ben gideyim. Ben ne yiyeyim boş boş oturum. Burada bağırmana çağırmana.
Abi kim işte burada o zaman kim abi sence sıkıntı nereden kaynaklanıyor?
Ya ben ya
Baştan baştan dayı baştan.
He? Sıkıntı nereden kaynaklanıyor?
tabi başta kaynaklanıyor.
He.
Baş bize silah versin ki bizi önümüzü açsın ki biz gidek. Ölürsek ölek, onlar da ölmesin biz de ölmeyelim. Yani biz
Abi barış görüşmeleri yapsak niye savaşıyoruz anlamadım ki ben şimdi.
ya olmuyor.
İlla gidelim savaşalım. İlla gidelim savaşalım. Ya o kadar ülke bir araya gelse, İsrail'i şöyle bir hizaya çekse, gel lan şu masaya otur dese, senin ümüğünü sıkarım dese, masada barış anlaşması imzalasalar hemen asalım, keselim, gidelim, vuralım.
Yapmıyor ama ya. Hı hı. Korkuyorlar işte.
Sen vuruyorsun, onlar da vuruyor zaten.
Ya ama bizim
Ama abi 23 bin tane sivil ölmüş ya. Savaş başladığından beri.
onlar bizi var ya kendimizi birbirimize kıdırıyorlar. Müslümanları birbirine kıdırıyor.
Hala da gidelim savaşalım diyorsun hala da.
Ya ama ne yapalım, çaresi yoktur.
Demiyorsun ki yöneticilerimize seslenelim, bir eylem yapalım da bir barış masası oluştursalar.
Ya barış olmuyor ya. Hani barışa gelmiyorlar, gelmiyorlar.
Birleşmiş Milletler.
Ne yapar gelmezse?
Oraya bir şey yapamazsın dayı.
Yapamıyorlar, barış olmuyor.
Abi İsrail'e bir yaptırım yapamazsın.
Hiçbir şey yapamazsınız onlara.
Birleşmiş Milletler'de oy hakkı 3 tane ülke var. Bir tanesi veto etse, 4 tanesi İsrail'e yaptırım uygulasa bir tanesinin vetosuyla uygulanamıyor.
Ama bize o zaman bizi ne yapacaklar?
Bunlardan haberin var mı?
Ezecekler, bizi öldürecekler. Yarın bizi de öldürecekler burada.
Ondan sonra biz burada gider Starbucks'ta kahve içen insanları taciz ederiz.
Ya kardeş.
Kolaları yola dökeriz.
Ya kolayla
Ondan sonra da 600 milyon gider Isparta'daki kola fabrikasına teşvik veririz.
bu kolayla bitmiyor, bitmiyor.
E bitmiyor işte.
Bitmiyor kolayla bu bağırmana çağırmana olmuyor.
İşte abi sesini duyur.
Ona dur diyeceksin, dur diyeceksin.
Ne yapabiliriz dayı sen ne
Sesini duyur.
He?
yapacağız? Ne yapalım yani?
İşte ne yapalım, çözüm, sesini duyur.
Ya bizim de gitmemiz lazım artık.
Nereye gideceğiz?
Şuraya vurup dur İsrail'e basıp gitmemiz lazım yani askeriye.
Abi hükümetin bak Erdoğan'ın oğlunun kendi gemileri var. Adamlar her gün İskenderun'dan değil mi? Oradan gemi kaldırıp oraya gönderiyor. Çeliğini gönderiyor, demirini gönderiyor. Adamlar silah yapıyorlar oradan.
Akaryakıtını gönderiyor.
Her şeyi gönderiyor diyor. Madem öyle göndermesin gemilerini.
Ya vallahi
Başta onlar da bitiyor işte. Dava da açmadılar. Dava etsinler şeyde, Lahey'de dava etsinler. Desin ki İsrail'e hiç kimse bir şey yapamaz.
Güney Afrika açtı işte abi.
yapamaz.
İsrail yani her tarafı satın almış adamlar ya. Her tarafı satın almışlar. İsrail İsrail'den ibaret değildir yani.
Ne olacak sonumuz?
Adamlar bütün dünyayı satın aldılar. Senin kullandığın sigara, senin kullandığın şampuan, giydiğin ayakkabılar, ne bileyim insanların donuna
Sonumuz ne olacak bizim?
Diş macunu, her şey.
şeysine kadar her tarafını satın almışlar yani.
Ya sırf bu iktidar bundan önce yok muydu bu
Bankalar, her şey yani.
Ne yapacağız biz
İsrail?
Hiçbir şey yapamayız.
sonumuz? Yani hepimiz böyle gideceğiz mi yani?
Sırf bu dönemde mi vardı ya bu?
Hiçbir şey yapamayız.
Ayhan abi.
Anca dediği gibi böyle bir toplanıp bir şey yaparız yani. Barış masası dediği gibi böyle bir yer kurulabilir, tamam mı? Ya ama şu anda bir şey yapamayız. Çünkü İsrail kafasına koyduğunu yapacak.
Yani onlar vuruyor da biz vuramayacak mı onlara?
İsrail Türkiye'den de toprak istiyor. Biliyor musun?
Zaten almıştır.
Türkiye'den de bunu Erdoğan biliyor. Dedi ya zaten Türkiye'den de toprak istiyor adamlar.
İşte Büyük Orta Doğu Projesi'nin açılımı nedir yani?
Büyük Orta Doğu Projesi, he, onun eş başkanı da Recep Tayyip Erdoğan'dır yani.
Vallahi ortada elde gidiyor arkadaşım. Bak size söyleyeyim.
Onun eş başkanı.
Yani artık bugün gitmezse yarın artık hepimiz gidiyor yani.
Türkiye'den istiyor, ben veririm ben olsam.
Ona göre tedarikli olun yani. Herkes tedarikli olsun.
Dayı şu savaş fikrini bir kafadan at.
Heh.
Boş ver dayı, bir şey olmaz.
Barış fikrine bir odaklan.
Ya şimdi kardeşim
Acaba nasıl barış tesis edebiliriz de? Yani bu Hamas da İsrail'le ortak mı çalışıyor de mesela?
Evet, evet, evet.
Niye gitti vurdu de? 23 bin tane insan öldü de, masum öldü de. Hesabı yanlış yerlerde yanlış kişilere değil de doğru yerlere mi sorsak acaba? Biz hesabı yanlış yerlere mi soruyoruz acaba?
vallahi bilmiyorum bizi
He? Gazze Gazze diyoruz ama ortada 23 bin tane ölmüş insan var.
daha da ölecekler hiç.
Masum sivil var.
Ya dayı, Gazze'dekiler,
Daha ölecekler hiç.
Bunun Müslüman olması, Hristiyan olması, Yahudi olması önemli. İnsan ya,
Tabii insan olmaz ha.
ya ben şunu söyleyeyim.
insan.
Tabii. Ne demek?
Gazze'dekiler topraklarını satmışlar İsraillilere.
Yani
Adamlar diyor ki boşaltın burayı kardeşim. Adam haklı o zaman şimdi. Adam İsrail'in kendi savunma hakkı var değil mi? Adam toprağını satmış. Satmışsın kardeşim sen burayı. Çökmüşsün buraya bir daha. Adamlar para vermişler. E çıksınlar oradan madem sattılar.
Senin ızdırabını anlıyorum.
Haksız mıyım?
Sen samimisin. Samimi olduğuna da inanıyorum ama bu dediklerimize bir düşün, biraz daha bir araştır. Barış endeksli git bence biraz.
oldu sağ ol. Oldu sağ ol. Teşekkür sağ olasın.
Biraz. Çünkü uluslararası platformlarda ben sana bir şey söyleyeyim mi? Avrupa'daki, Amerika'daki bir kısım Yahudilerin yaptığı tepkiyi Müslümanlar yapmadı. Biliyor musun? İsrail devletini kabul etmeyen Yahudiler var. Haberin var mı bunlardan?
Yok.
He?
Yok.
Bak ne diyorum? Güney Afrika Cumhuriyeti Lahey'de İsrail'e soykırım davası açtı. Türkiye bu konuda ne yaptı? Biliyor musun? Bilmiyorsun.
Ne? Yok bilmiyorum.
Hiçbir şey. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Bilgilendiren var mı?
Yok.
Yok.
Abi Türkiye
Ondan sonra gidelim savaşalım. Hadi git savaş dayı.
Başka. Ya bizim bildiğimiz giderim.
Verelim mi? Verelim mi otobüs biletini?
verelim.
Verelim, gideceksin mi?
<laughs> Giderim.
He?
Ne?
He, al parayı oradan bas
Ha, giderim.
Tamam alalım.
Adıyaman'a. Seni var ya seni.
Alalım biletini.
He?
Alalım biletini dayı.
Seni var ya seni.
He?
Alayım biletini.
He.
Al.
Alırım.
Bak alırım diyor.
Al.
Alırım, benim için sıkıntı
İyi,
Alırım giderim.
yok.
al telefonunu al abi.
He.
Bindir ama otobüse.
<laughs> Otobüs.
Yarı yolda inmek yok. Gideceksin, savaşacaksın orada.
Yok yok yok. Giderim ben giderim.
Tamam. Hadi
Gider dayım.
Ben giderim.
teşekkür ederim.
Dayım gider gider gider.
Ben giderim.
Dayım senin samimiyetine inanıyoruz.
Ben giderim. O çocuklara ben acıyorum.
Eyvallah.
O çocuklar kan içindeler, kan içindeler.
İşte ama samimi olmak her zaman doğruyu
Şimdi
Dayı
yapmak anlamına gelmiyor.
tamam da İsrail şimdi insan olsalar
gaza gelme gaza.
Hı.
o çocukları ezmezler, öldürmezler yani. O bebekleri hep kan içinde ağlıyorlar, yazıktır, günahtır yani. Ben ağlıyorum, ağlıyorum. Sabahlara kadar bakıyorum çocuklara ağlıyorum.
Ya tabii ki günah ya tabii ki.
Dayı,
Yani
Hepimiz istemiyoruz.
dayı, dayı.
vicdanı olan bir insan onları öldürmez.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Evet.
Yıllardan beri Doğu Türkistan'da Müslüman Türk kardeşlerine eziyet ediliyor, işkence ediliyor.
Evet.
Ve ölümden beter yapılıyor bak. Ölümden beter. Ailesi karısından, adam çocuğundan ayırt ediliyor. Evine yabancı erkek yerleştiriliyor. Asimile ediliyor, kamplarda çalıştırılıyor.
Ama
Hiç bunlarla alakalı bir şeyin oldu mu böyle? Böyle bir atraksiyon yaşadın mı?
bunlar ki yani bunlar insan mı böyle yapanlar?
Böyle bir heyecan yaşadın mı?
Yani insan mı bunlar yapanlar?
He?
Bu böyle yapanlar insan değil bence.
Bilmiyorum işte.
İnsan değil.
He.
Bu çocukları öldüren, katleden ya
Bak soruma cevap ver, soruma cevap ver, soruma. Doğu Türkistan'la alakalı böyle bir atraksiyonda bulundun mu?
insan insana zulüm etmez.
Abi bak soruma cevap ver. Doğu Türkistan'la alakalı böyle bir atraksiyonda bulundun mu?
Yok, bulunmadım.
Bulunmadı, bulun.
Yok, bulunmadım.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi sağ ol.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Dayı merhaba. Nasılsın, iyi misin? Gel iki laflayalım. He? Sen ne istiyorsan onu konuşuruz. Ben de yani şu konuyu konuşacağız diye bir şart yok. Muhabbet edeceğiz, muhabbet. Muhabbet etmek istemez misin benimle?
Ya ederim de yani. O değil yani, ben sevmem öyle.
Abi sevdiğin şeyden konuşalım. Mesela balık mı tuttun? Balıktan bahsedelim abi. Futboldan bahsedelim abi. He? Çoluk çocuk torun tombalaktan bahsedelim abi. Peki abi, tamam. Peki.